Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaptan Kanca'nın bugünkü bölümünde Boya M bir mikrofonla birlikteyiz. M bir mikrofonu temin ettik. Kendimiz kullanacağız. YouTube videolarımızı bundan sonra bu mikrofon yardımıyla çekeceğiz. Aynı zamanda şöyle bir incelemesini, kutu açılımını hep beraber yapalım dedik. Haydi videomuza geçelim. Bu ürün farklı internet sitelerinde farklı fiyatlarda satılıyor. Yani gerçi aynı sitede de çok değişken fiyatlarda görebiliyorsunuz. yüz elli liralardan başlayın iki yüz otuz liralara kadar tamamen firma ve distribütör farkı. Yani ekstra bir durum yok. Kalite olarak hepsi aynı kalitede. Zaten aynı cihaz. Yani size iki yüz otuz liralık aldığınızda farklı bir cihaz vermiyor. Boya M bir olarak alıyorsanız tek cihaz bu. Farklı fiyat aralıkları mevcut dediğim gibi. Hani indirimleri kovalayıp yüz elli lira civarında alabilirsiniz. Bu fiyatlara da alabileceğiniz en iyi mikrofon kendisi. Gerek YouTube'da gerek forumlarda araştırdığım kadarıyla en iyi ses kalitesi bu fiyat aralığında bunda. altı metre kablosu uzak çekimler için de bir avantaj. Yani kablosuz kullansanız tabii ki daha iyi olur. Daha rahat olursunuz. Fakat altı metrede şu an için bizim için yeterli bir mesafe gibi duruyor. Birkaç dış çekim deneme fırsatımız oldu. Gayet güzel, yani kablo uzunluğu yeterli geliyor. Bazı yerlerde uzun bile geliyor hatta. Genel itibariyle kablo uzunluğundan memnunuz. dört pin girişi var. üç buçuk milimetre jack girişi. İçerisinde bir altı nokta üç milimetre dönüştürücüsü de çıkıyor. Bunun vasıtasıyla hani bir e, neydi amfilerde e, veya D S L R kameraların, kameraların bazılarının, özellikle Canon'un bu eski versiyon kameralarında e, üç buçuk milimetre girişi yoktur. Tek pin e, jack girişleri vardır. altı nokta üç milimetre e, jack girişleri vardır. Bunlarda da kullanabiliyorsunuz. Ayrıca hani kamerayla falan vlog çekiyorsanız gene uyumlu, içerisinden aparatı çıkıyor. Bir tane de L R kırk dört pili çıkıyor. Birazdan nasıl takıldığını gösteririm. Şimdi detaylı olarak yakından bakalım. Evet, Boya M birin kutusuna baktığımızda şöyle önünde orijinal olduğuna dair bir etiket bizi karşılıyor. Alt tarafta telefon, tablet, bilgisayar, kamera ve video kamerada kullanabileceğimize dair İşaretler mevcut. Yan tarafında herhangi bir şey yok. Diğer yanı da aynı şekilde yaka mikrofonu olduğuna dair küçük bir fotoğraf koyulmuş sadece. Arka tarafına baktığımızda özellikler detaylı olarak yazılmış. L R kırk dört pil ile kullanılabileceği belirtilmiş. Aynı zamanda işte D S L R kamerada, e, akıllı telefonda vesaire, P C'de bunları da kullanabileceğinize dair belirteçler var. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şurada aracı firmanın barkodu var. Ben daha önce açtığım için yırtmıştım. Şöyle bir açalım. Bizi ne karşılıyor bir görelim. Şimdi öncelikle karşımıza deriden yapılma bir kılıf çıkıyor. Kılıfı koymaları güzel. Kılıf orijinal. Üzerinde boya logosu ve yazısı mevcut. Şöyle büzgülü bir kılıf yapmışlar. Bu yönüyle taşıma açısından aslında güzel tasarlanmış. Şöyle koyalım. İçerisinde başka neler var? Şöyle bir bakalım. Evet. Bir adet universal kullanma kılavuzu. Şu sanırsam evet garanti belgesi. Bir tane de poşetimiz var. Bu poşetin içinde mikrofonun, e, süngeri çıkıyor aslında. Şu küçük poşetin içinden. Ben onu takmıştım. Şu küçük poşetin içinden o çıkıyor. Evet, bu da dönüştürücü. Herhangi bir müzik aleti vesaire kullanıyorsanız amfilere vesaireye bağlamak için bunu kullanabiliyorsunuz. Bazı D S L R kameralarda da kullanılıyor. Şöyle bıraktık. Evet, L R kırk dört pille ekstra destek sağlıyor demiştik. Şöyle pilimiz burada içerisinde. Poşetin içinde geliyor. Bunu da açalım. Nasıl takıldığını da göstereyim ben size. Şimdi mikrofonumuzun altı metre uçtan uca ölçtüğümüzde altı metrelik bir kablosu mevcut. Toplanması için şöyle bir cırt koyulmuş. Diğer tarafta, yani şu aparata kadar olan aslında uzun ve kalın kısımda şu cırt yardımıyla toplayıp sarabiliyorsunuz. Yalnız şu taraf için herhangi bir şey düşünülmemiş. İçerisinden şu tel çıkıyor. Ben bu telle gene tutturdum. Bunu saracak bir şeyler bulabilirseniz, hani bir bitmiş makara tokası falan olabilir. Aslında çok daha rahat olur, daha kaliteli olur, daha sağlıklı olur, uzun ömürlü olur.
Şimdi şuradan değiştirebiliyorsunuz özelliklerini öncelikle. Kamerayı aldığınızda, yani, e, şunu taktığınızda ya da öyle söyleyeyim ya da bir kameraya bağladığınızda şurada kullanıyorsunuz. Akıllı telefondayken normal aşağıda kullanabiliyorsunuz. Şunu yakanıza, belinize, kıyafetinize sabitleyebilmeniz için küçük bir klips tasarlamışlar. Bu yönüyle güzel olmuş aslında. Şöyle çevirerek açıyorum. Gördüğünüz gibi rahatlıkla açılıyor zaten. Herhangi bir sıkıntısı yok. Malzeme kalitesi de gayet güzel duruyor bu arada. Çıkardıktan sonra pili takacağım yer burada. Pilimi yerleştiriyorum. Artı eksi olarak doğru takıyormuşuz. Evet. Pili takmasanız da akıllı telefondan güç çekerek akıllı telefondan aslında idare edebiliyorsunuz. Hani, e, pek bir sıkıntısı olmuyor ama kamera modunu aldığınızda, yani farklı cihazlara bağladığınızda, akıllı telefon, bilgisayar dışındaki cihazlarda ya da şu aparatı kullandığınızda, e, pilden güç aldığı için takmanızı tavsiye ederim. En azından üzerinde durması mantıklı olabilir. Şöyle bir, e, çantamızın içinden şu jellerden çıkıyor. Koruyucu koku vesaire ıvık zıvık yapmaması için. Ya atarım muhtemelen ben onu. İç tasarımı şöyle kumaş şeklinde, dış tasarım deri gibi. Tabii ki de suni deri, yani kaliteli bir deri değil. Ama bunun bile koyulması güzel. Çünkü ekipmanlarınızı nerede taşıyacağınızı bilemiyorsunuz bazen. Koyuyorsunuz şunu, kablolar birbirine karışıyor. Saatlerce açmakla uğraşıyorsunuz, zor oluyor. Özellikle ben telefonla çekim yapıyorum. Dış mekan çekimlerini de telefonla yapıyorum. E, gimbal'ım var. E, motosiklete aynı zamanda kullandığım adaptörler var. Şeyler mesela. E, göğüs aparatı. Motovlog çekerken kullandığım göğüs aparatları var. Malum aksiyon kameralarının fiyatları uçtuğu için, on binleri gördüğü için yani bir GoPro'nun fiyatı, mecburen bu şekilde alternatif çözümler buluyoruz. Bu yönüyle aslında hani kablosuz bir mikrofon al-, alabilirsiniz ama direkt maliyetleriniz bin liranın, hatta iki bin liranın üzerlerine çıkıyor. Mikrofon test ettiğim, kullandığım kadarıyla güzel. Hani çok fazla kullandım mı derseniz daha bir iki çekim falan yaptım bununla. Ama, e, kullandığım kadarıyla güzel bir mikrofon.
İncelediğim kadarıyla videolardan da gayet giriş seviyesi için yeterli. Hatta sizi orta seviyelere taşıyabilecek bir mikrofon, YouTube anlamında söylüyorum. Veya yayın yapıyorsanız yayın anlamında söylüyorum. Gayet güzel bir mikrofon. Fiyat performans ürünü denilebilir. Bir de mikrofondan sesi nasıl alacağız ona bakalım. Mikrofonla telefon arasındaki farkı da net bir şekilde görebilirsiniz. Bu arada telefonum Oppo Reno dört, yani Oppo'nun amiral gemisi bir telefonu. Gayet kaliteli bir telefon. Güzel çekimler yapabiliyor. Yani standart çekimler yaptığımız için çok fark edilmiyor olabilir. Ama YouTube'a yükleyeceğimiz için üst düzey özellikleri kullanmıyoruz. bin seksen p altmış otuz F P S aralığında çekimler yapmaya çalışıyorum. Genel itibariyle de yani ses konusu birazcık problem olabiliyor. Özellikle kameranın, yani telefonun kendi kamera uygulamasında ses büyük sorun. Bu yüzden Open Kamera'yı indirdim. Open Kamera'dan kullanıyorum. Yani diğer kameralara göre daha kullanışlı. Türkçe olması da büyük avantaj. Ayrıca kişi sesini optimize edip daha net ses alabiliyorsunuz. Dışarıdaki gürültüyü de gayet önlüyor. Boya mikrofonla da test ettim. Onayladım. Gayet güzel. Şimdi bir de boya mikrofonla sesimiz nasıl geliyor? Aradaki farkı hep beraber görelim. Evet, e, şu an elimize aldık. Boya mikrofonumuzu kameramıza, daha doğrusu telefonumuza taktık ve sesimi boya mikrofondan alıyorsunuz. Yaka aparatı olması aslında güzel. Şöyle. Bunun yardımıyla takıp rahat rahat vlog çekebilirsiniz. Dediğim gibi şuradaki küçük klipste misal pantolon cebinize geçirip bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Hani elinizde tutmanıza gerek yok. Gayet rahat yani kabloyu da çekiştirmiyorsunuz böylelikle, direkt çıktı düştü vesaire derdi yok aslında. Böyle gayet güzel olmuş. Şimdi farklı uzaklıklardan deneyeceğim. Şu anki yani tutabileceğim en yakın mesafe bu aralık galiba yani. Burada muhtemelen patlamalar oluyordur illaki. Yani yüz elli liralık bir mikrofondan bahsediyoruz. Sonuçta çok üst düzey değil ama bir YouTuber için günü kurtaracak düzeyde. Şöyle konuşabilirim. Yani buradan da sesimi net alıyor. Ben denediğim için biliyorum. Burada da ses kalitesi böyle yaklaşık şu an otuz otuz beş santimetre mesafede konuşuyorum. Hemen şöyle çıkarıp yaklaşık yarım metre mesafeye bıraktım mikrofonu. Yarım metre mesafeden de sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Bir de şimdi uzaklaştıracağım. Ee, yaklaşık bir buçuk metre mesafede nasıl ses çıkıyor onu göstereceğim size. Şu an mikrofon kameranın da arkasında aslında. Yani Bakarsak bir üç dört santim gerisinde duruyor. O şekilde sabitledim. Sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Mikrofonla aram bir metrenin üstünde bir buçuk metreye yakın seviyede şu an için. Ben güzel bir ses alacağını düşünüyorum. En azından hani, e, telefon kadar kötü olmuyor. Ekstra dandik Çin malı mikrofonlar alıyorsunuz. Ben de aldım. Ben de denedim on beş yirmi liralık mikrofonları. Olmuyor arkadaşlar. Bazıları gerçekten güzel ses alıyor. Bazıları çok patlama yapıyor. Bazılarını takmasan daha iyi. Mikrofonunki, yani pardon, e, telefonunki daha iyi. Yani hani o kadar kötü derecede olanlar var. Ama bazen aradan çok güzeller çıkabiliyor. Tabii ki bu güzel olanlardan da iki tane eskittim. Kesinlikle olmuyor yani. Hani sürekli bozuluyor. Bu da Çin malı tabii ki. Ama her şeyin kalitesi, yani kullandığımız telefon da Çin malı. Tabii ki de kaliteler farklı. Boya M bir ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. YouTuber olmak istiyorsunuz. Twitch yayını açmak istiyorsunuz. Ya da herhangi bir platformda canlı yayın mı yapmak istiyorsunuz? Bu mikrofonu alabilirsiniz. Basit, amatör videolar çekmek istiyorsunuz. Mikrofonu alabilirsiniz. Orta düzey videolar çekmek istiyorsunuz. Mikrofonu alabilirsiniz. Kullanmayı öğrendikten sonra profesyonel videolarda da eminim ki işinizi görecektir. Ben daha kendime profesyonel demiyorum yani. Amatör, orta, o derecede içerikler üretiyoruz YouTube'a. Umarım bizim de işimizi görür, sizin de işinizi görür. Kaptan Kanca'nın bu videoda söyleyecekleri bu kadar değil arkadaşlar. Abone olmanızı rica ediyorum sizden. Bir de beğeni ve yorum atarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.